Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda diyeceğim ki aklımdaki kişiyle önümüzdeki bir hafta bize neler getirecek? Bir bakalım kolektif bilince, videomu izleyen herkesin niyetine destemi güzelce bir karıştırıyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun bu arada. Bir bakalım bayram süresince ve işte bunu kapsayan bir hafta boyunca aklımızdaki kişiyle ilgili bizi neler bekliyor diyelim. Destemi kestim. Kartlarımıza bir bakalım. Bir kere ilişkisi bitmiş, bitme noktasına gelmiş ya da iletişimin kesilmiş olduğu kişilerin enerjisi yüksek burada. Çünkü aklınızdaki kişi ilişkiyi yeniden başlatmak için bir adım atmaya e, cesaret edebileceği bir bahane arıyor, bir vesile arıyor diyor. E, gözü, kulağı, her şeyi, enerjisi sizin üstünüzdeymiş. İlişkinin bitmesinden kaynaklı depresyon sürecinde e, ve e, acı çeker bir durumda bulunduğundan bahsediyor. Ve e, size karşı adım atacak bir argüman, elinde bir gerekçeyle gelmesi gerektiği için bu kadar zaman boyunca adım atamamış. Fakat belki bayram vesilesiyle de olabilir. E, size çok yakın vakitte diyor, birli veya yani birli vakitlerde diyor, bugün veya yarındır, bir gün içerisinde gibi bir süreç olabilir. E, bir araması, mesajı ve veya işte bir kontak kurması, iletişimi olacak diyor. Onun sonrasında duygusal anlamda bazı konuşmalar ve buluşma isteğiyle birlikte e, iki vakit içerisinde de yüz yüze buluşmanız gerçekleşecek. E, ve görüşmediğiniz ya da iletişimsiz kaldığınız süre boyunca birbirinizin hayatında neler olduğunu birbirinize anlatacağınız bir konuşma ve görüşme yaşayacaksınız. Topluca bir yerde ya da hatta şöyle söyleyeyim, ailesinden bazılarıyla sizi de e, görüştüreceği veya sizin onun ailenizden birileriyle görüştüreceğiniz, böyle aileden birkaç kişinin, bireyin olduğu bir e, ortamda bir arada da bulunacağınız bir süreç yaşanacak diyor. E, ilişkide zaten ciddiyete giden ya da uzun süredir e, süren bir enerji var ve belki de akrabaların ya da ailelerin tanışıklığı zaten vardır aranızda. E, o yüzden bayram vesilesiyle de diyeyim, bir araya gelinmeler var. İlişki kaldığı yerden devam ediyor olacak. Yeni bir başlangıç yapmak istemesi, sizden özür dileyerek size doğru gelmesi. Bu arada ayrılıkla alakalı olarak böyle sebep, böyle üçüncü kişi enerjileri falan değil, maddi konular, işiyle veya maddi sorunlarıyla ilgili sıkıntıda olduğu ya da streste ya da depresyonda olduğu bir dönemde size karşı yeterli ilgiyi gösterememesiyle ilgili bir tartışma, bir gerilme, bir kopuş olmuş. Ama bu sorunları da halletmeye çalıştığı ya da bertaraf edebileceği bir platform oluşmuş diyor. Yani bunları, bunlardan da size bahsedecek, neden zamanında öyle olduğuna dair, böyle gergin ve ilgisiz olduğuna dair açıklamalarını yapacak diyor. Size ne kadar değer verdiğini, özlediğini, hatta pişman olduğunu neredeyse diyeyim, e, dile getirecek ve ilişkinizin tekrardan yoluna gireceği bir sürece giriyorsunuz. Bu bir hafta sizin ilişkinizin toparlanma süreci diyebilirim. Ee, umarım öyle de olur. Umarım gönlünüzce olur. Sorular için D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.